Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Hide Online'da bazı gizli yerler bulduk. Gizli yer derken işte bug'lar. Ay. <laughs> Oralarda saklanabilirsiniz. Ben hemen şuradan şey alayım. Ya da bunu almayayım, bir dakika. Şuradaki şeyi alayım. Ama yanımda özel bir konuk var. Evet. Selam de.
Evet.
<laughs> Şimdi birinci olarak o şeye gidelim Elanur.
Selam.
Gel. İlk olarak şuradakine gel.
Buraya mı? Nereye?
Burada bir tane şey var. Buranın arkasına saklanırsanız burada çok kişi sizi bulamıyor.
Ve bulsalar bile ben şu anda seni oraya girdiğinde üstünde olan simgeyle birlikte sanki sen o şişeymişsin gibi görüyorum yani. Ne denir? Benzin şişesi.
Kap mı ne diyeyim ben de bilemedim ne diyeyim. Bir de şurada var değil mi? Yani.
Evet, burada var.
Oh. <laughs> Aşağıdayım. Oo, havada uçuyor. Arkadaşlar şurada bir tane böyle bir yer var. Burada sizi görme şansları var yani. Değil mi?
Var çünkü buradan geçerlerse görebilirler.
Bir de şurada.
Dur neredesin, ben seni kaybettim.
Buradayım. <laughs> Ay nereye gitti? <laughs> Şöyle bir yer var. Yani burada da seni bulabilirler aslında o şey yüzünden. Bir de şöyle küçük bir yer. Burayı ben çok seviyorum yani bu saklanma alanını. Burada bulamıyorlar bazen.
Bir yer daha var ama çok fazla kişi biliyordur orayı.
Oy. <laughs> Evet. Ne ben? <laughs> Bu ne yürüdük.
Burada genellikle şu kısmın arkasına saklanınca bulamazlar.
Evet. Bir de şurada var. Bak buradayım. Böyle bir yer ama burada görme şansları var bence. Burası pek iyi değil. <laughs> Ha, ben kazandım. Ha. Şimdi arkadaşlar başka bir de yok, bir tane daha var.
Şimdi
Üst kata gidelim.
evet.
Tamam, şimdi yukarı çıkalım buradan. Evet, Elanur da burada.
Aa, ne kadar çok var. Arkadaşlar sağında anca oluyor diye ben biliyorum. Yani yan yana olursa daha kolay oluyor aslında. Aa, bir dakika gel.
Kafana çıkmak.
Heh, gel.
Hı, tamam çıktım.
Şimdi ben çıkayım. Çıkamıyorum ama.
Şuradan sensitivity'yi arttırmam gerekiyor.
Çıkmaya çalışıyorum. Ih.
Çıkamadım.
Bir türlü çıkamıyorum. Bu ne ya? Wow, wow, buraya. Ay, canım gidiyor. <laughs>
<laughs>
Biraz garip oldu ama olsun. Aa, ben niye buradan çıkmamışım ben? Hı. Tamam, ben şimdi şuradan geliyorum. Uy. Uy. Tamam, buradan çıktım. Şöyle.
Ben düştüm, dur geri geliyorum.
Aa. Arkadaşlar eğer <laughs> tamam.
Gel.
Arkadaşlar eğer Hunter'sanız şurada bir bitki varsa buradan şuraya zıplarsanız, şöyle zıplarsanız, sonra böyle böyle zıplarsanız buradan her yeri görebiliyorsunuz. Oh be.
Daha önce biz burada da bir şey yanlışlıkla keşfetmiştik.
Geliyorum. Selam. Çu çu çu.
Başka neresi var?
Burada sanırım başka kalmadı. Ha, bir tane daha bir yer var, gel. Bak arkandayım.
Şurada bir yerde bir şey yapmıştık yanlışlıkla.
Ha evet.
Nasıl yapmıştık? Böyle.
Ah be.
Yok olmadı. Neyse başka neresi var?
İşte şuraya pek olmuyor. Arkadaşlar burada da çok harika sevdiğim şey var. Çok seviyorum. Evet.
Hatta bir şey değil, üç şey de.
Bir tane daha ekleyeyim mi? Çünkü bir tane daha var.
Şimdi ilk önce buradan başlayalım.
Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Eğer bir arkadaşınızla oynuyorsa rica edebilirsiniz. Şuraya zıplayacak.
Hemen geri geliyorum.
Ben de bunu canlandıracağım bir sonraki turda.
Sonra ben yapayım. Yani ben sıkayım.
Gel. Şimdi yapabilir. Ah.
Zıplama tuşu burada. Ya ben niye zıplayamıyorum?
Ay, zıpladıktan şey yapabilirsin. Zıplattım. Bir daha yapıyor.
Evet. Yaptım.
Şurada. Şu ağacın üstünde.
Böyle şimdi sen yap.
Oh.
Dur.
Bir sonraki tura olmazsa şey olur.
Yok. Yapabiliriz kesin yani. Dur ben çıkayım.
Oh.
Görüyorum. Yapacağız.
Heh.
Tamam. Dene.
Arkadaşlar ay, niye içinden geçtim? Al.
Hadi yaparsın. Dur. Ben çok az daha ilerleyeceğim. Atla.
Bakın. Şöyle ah ya gıcık oldum. Neyse orayı.
Olsun.
Aa, bir de bakın şuralarda var. Görüyor musun? Tam şurada. Buraya başlangıca pek gelmiyorlar tabi. Burası yani.
Evet, başlangıç çok fazla şey değil. Yani çok fazla saklanma olmuyor.
Bir daha şey yapalım mı? Bir de arkadaşlar kendisi görsün.
Ondan sonra harika bir bug daha var.
Evet.
Kafamda.
Wow. <laughs>
Hamburger olarak yap. Hamburger olunca daha rahat oluyor.
Başlattım. Oh. Evet. Bakın böyle arkadaşlar gözüküyor. Ama maçta yakalanmadan yapmak bunu biraz zor.
Şimdi bir de ben
Atlayayım. <laughs>
deneyeceğiz. Hadi 3, 2, 1.
Vah. Hadi. Ah be.
Ay,
Oldu. <laughs> Bu sefer yaptı arkadaşlar.
oldu.
Video çekemedim. Arkadaşlar o olunca ucuna geliyor. Sonra yapıyor. Ya da bir takım arkadaşınız sandalye şu olur. Siz de oradan şuraya atlayabilirsiniz. <laughs>
Ve burası harika bir kamuflaj yeri.
Evet. Hele Hunter'lar için.
Evet, favori yer.
Tamam, şimdi orayı da göstereceğiz.
Yaptım.
Arkadaşlar buradan zıplıyorsunuz ve şuraya geliyorsunuz. Hunter'lar bunu yapamıyor ama arkadaşının üstünde yapabiliyor. Ay.
Tam benim üstüme çık, ben götürmeye çalışayım.
Gitmeye <laughs> çalışıyoruz. Aa, bak buradan zıplayabilirim. İh. İh, tamam oldu. Arkadaşlar ve şunun altı da iyi. Bir altına gir. Şu yani şeyiniz olmadığı görece görmeleri imkansız sayılabilir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videomuz bu kadar. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay diyecek misin?
Evet, bay bay.
<laughs> Bay bay.